Neticesinde yurt genelinde ormanlık alanlarda denetimler sürüyor. Ormana giriş yasağı getirilen Kocaeli'ne gideceğiz şimdi. Denetimlere dair ayrıntıları, bilgileri HALIT YILMAZ aktaracak bize. Halit.
Kocaeli Valiliği yurt genelinde görülen orman yangınları üzerine özellikle hafta sonları tatilcilerin akın etmiş olduğu ilçeler başta olmak üzere Kocaeli'nde ormana girilmemesi yönünde bir karar aldı. Yani Kocaeli'nde ormana girmek ve ateş yapmak yasak. İşte bu noktada Kocaeli Valiliği en çok turisti ağırlamış olduğu Kandıra ilçesinde yoğun tedbirler almış vaziyette. Biz Kerpe'deyiz. Peki kimler var? Orman Bölge Müdürlükleri, bunun yanı sıra jandarma ve özel harekat ekipleri, işte atlı jandarma birlikleriyle birlikte bütün unsurlarıyla birlikte ormanların içlerine doğru gidiliyor ve vatandaşlar bu konuda hem sesli hem görüntülü olarak uyarılıyorlar. İşte bulunduğumuz noktada Kerpe'de deniz bölgesinde, burada da vatandaşlar ormanların içlerinde girilip uyarılıyor. Ormana girmek yasaktır. Bu ibareyle birlikte vatandaşlara hatırlatmalar yapılıyor. İşte anons sistemleriyle de birlikte Kocaeli Valinin bu kararı duyuruluyor. Diğer taraftan hemen belirtelim, şayet ormanların içerisinde piknik yapanlar varsa da anında müdahale ediliyor. İşte bulunduğumuz noktada şu anda ormanların iç kısımlarında bir vatandaş gelmiş piknik yapar vaziyette. İşte gelen vatandaşları da burada ilgili maddelerden cezai müeyyide uygulanıyor. Peki ormanlara girip piknik yapan, ateş yakanlara hangi cezalar uygulanıyor? Bu sorunun cevabı da aslında şöyle. Ormanlarda normalde ateş yakmanın cezası 1 ila 3 yıl arasında hapis cezasıyla cezalandırılabiliyor. Adli mercilere sevk ediliyor. Diğer taraftan ormana girmenin yasak olduğu ilan edildikten sonra ormana girme konusunda da idari para cezası uygulanıyor. İşte ekipler şu anda bir aileyi burada orman içerisinde piknik yaparken yakaladılar ve bununla ilgili cezai müeyyideyi de başlattılar. Dediğim gibi bütün unsurlarıyla birlikte tabii sadece karadan değil havadan da özellikle dronlar vasıtasıyla birlikte bölgeden dronlar havalanıyor. Orman üzerinde tur atıyor ve herhangi bir bölgede piknikçilerin yakmış olduğu mangal ateşlerinin olup olmadığı kontrol ediliyor. Şayet varsa hemen ekiplere haber veriliyor ve ekipler o bölgeye doğru gidip hemen tedbir alıyor. İşte dediğim gibi Kocaeli Valiliği özellikle hafta sonları Kocaeli'nde ormanlara girilmesinin yasaklandığını açıkladı ve bu yasak kararının uygulanması için de Orman Bölge Müdürlükleri, jandarma, polis, özel harekat, devlet bütün unsurlarıyla birlikte sahada, hatta Kocaeli Valisi Seddar Yavuz da bugün Kocaeli'nin Kandıra ilçesinde bu denetimleri yerinde görüyor, yerinde incelemeler yapıyor ve bütün ilçe kaymakamları da yine aynı şekilde hazırlıklarını yapmış ve bölgelerde tedbirler amacıyla ormanlara girilmemesi noktasında alınan karara uyulmasına çalışılıyor ve bu yönde denetimler devam ediyor diyelim, sözü size bırakalım.
Ve Van'dan bir sıcak gelişmeyi